Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yayte ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en eğlenceli su parklarını keşfedeceğiz. Hava sıcakken serinlemek ve güzel vakit geçirmek için birebir olan bu parklar, her yaştan insan için unutulmaz anılar sunuyor. Hazırsanız mayo ve havlularımızı kapıp bu serin maceraya başlayalım. İlk durağımız, Dubai'deki Atlantis The Palm Oteli'nin içinde yer alan Aquaventure Su Parkı. Bu devasa su parkı, dünyanın en büyük ve en heyecan verici su parklarından biri. Uçsuz bucaksız kaydıraklar, dev havuzlar ve nefes kesen aktivitelerle dolu bir gün bizi bekliyor. Leap of Faith adlı kaydırak neredeyse dik bir açıyla aşağıya doğru iniyor ve gerçek bir adrenalin bombası. Visitor Ama korkmayın, Aquaventure her yaştan ve her zevkten insana göre bir şeyler sunuyor. Daha sakin bir deneyim isteyenler için Lazy River harika bir seçenek. Çocuklar için özel olarak tasarlanmış havuzlar, kaydıraklar ve oyun alanları ile minikler de en az sizin kadar eğlenecek. Şimdi rotamızı İspanya'nın Tenerife adasına çeviriyoruz. Bizi yemyeşil tropikal bitkilerle çevrili, egzotik bir cennet olan Siam Parkı karşılıyor. Adından da anlaşılacağı gibi Siam Parkı, Tayland ve Asya kültüründen esinlenerek tasarlanmış. Visitors. Siam Parkı'nı diğer su parklarından ayıran en önemli özellik, sahip olduğu birbirinden heyecan verici ve özgün su kaydırakları. The Dragon, sizi karanlık ve gizemli bir tünelde hızlı bir yolculuğa çıkarıyor. The Tower of Power kaydırağında neredeyse dik açıyla aşağıya doğru inerken midenizdeki kelebeklerin uçuştuğunu hissedeceksiniz. Parkta ayrıca yapay dalgalarla dolu devasa bir plaj, yunuslarla yüzme imkanı sunan bir havuz ve daha birçok eğlenceli aktivite bulunuyor. Sıradaki durağımız Endonezya'nın göz alıcı adası Bali'de bulunan Waterbom Su Parkı. Yemyeşil tropikal ormanlarla çevrili bu park, şehrin ortasında gizli bir cennet gibi. Waterbom Bali, sadece eğlenceli su kaydırakları ve havuzlarıyla değil, aynı zamanda çevreye duyarlılığıyla da öne çıkıyor. Adrenalin tutkunları için Climax adlı kaydırak tam bir başyapıt. elli metre yükseklikten neredeyse dik açıyla aşağıya doğru inerken nefesinizin kesileceğine emin olabilirsiniz. Daha sakin bir deneyim arayanlar için Lazy River harika bir seçenek. Şişme botunuzla bu yavaş akan nehirde sürüklenirken tropikal bitki örtüsünün ve egzotik kuş seslerinin tadını çıkarabilirsiniz. Çocuklar için özel olarak tasarlanmış havuzlar, kaydıraklar ve oyun alanları ile minikler de en az sizin kadar eğlenecek. Şimdi Amerika'nın Florida eyaletindeki Disney World'e gidiyoruz.
Burada bizi Disney'in sihirli dokunuşuyla tasarlanmış muhteşem bir su parkı olan Typhoon Lagoon karşılıyor. Typhoon Lagoon, adını bir zamanlar burayı kasıp kavurduğu söylenen efsanevi bir fırtınadan alıyor. Dev dalga havuzları, heyecan verici su kaydırakları ve rengarenk dekorasyonuyla Typhoon Lagoon, sizi gerçek bir tropikal fırtınanın kalbine götürüyor. Humunga Cowabunga adlı kaydırak tam bir cesaret testi. Neredeyse dik açıyla aşağıya doğru inerken hız ve heyecanın doruklarına ulaşacaksınız. Daha sakin bir deneyim arayanlar için Castaway Creek harika bir seçenek. Parkta dolaşırken sevimli Disney karakterleriyle karşılaşabilir, onlarla fotoğraf çektirebilir ve unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Son olarak, Brezilya'nın Fortaleza şehrinde bulunan Latin Amerika'nın en büyük su parkı Beach Park'a geliyoruz. Sıcak Brezilya güneşi altında serinlemek ve eğlenceli vakit geçirmek için bundan daha iyi bir yer düşünemiyorum. Beach Park, Atlantik Okyanusu'nun kıyısında yer alıyor ve devasa bir alana yayılıyor. on altısı sadece adrenalin tutkunlarına özel olmak üzere toplam kırktan fazla su kaydırağı Beach Park'ı gerçek bir su parkı cenneti haline getiriyor. Insano Kaydırağı, Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en yüksek su kaydırağı olarak girmiş ve tam kırk bir metre yüksekliğinde. Daha sakin bir deneyim arayanlar için Correnteza Encantada harika bir seçenek. Ve böylece dünyanın dört bir yanındaki en eğlenceli su parklarını keşfettiğimiz bu serin maceramızın da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.